Efendim yirmi bir yirmi yedi Mayıs tarihlerinde dünyanın birçok ülkesinde düzenlenen Türk Mutfağı Haftası Özbekistan'da da gerçekleştirildi. Türkiye Taşkent Büyükelçiliği gazetecileri Türk yemekleriyle ağırladı.
Cumhurbaşkanlığı himayesinde Büyükelçilik tarafından düzenlenen etkinliğe önde gelen Özbek medya mensupları davet edildi. İletişim Müşavirliği koordinasyonuyla gerçekleştirilen organizasyonda gazeteciler Türk mutfağının dünü ve bugününü yakından tanıma fırsatı buldu. Büyükelçi Olgan Bekar konuşmasında Anadolu'nun binlerce yıl öncesine uzanan köklü tarihinden beslenen Türk yemeklerinin sağlıklı, yaratıcı ve sürdürülebilir yapısıyla ön plana çıktığını vurguladı. Büyükelçi, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan'ın öncülüğünde hazırlanan ve Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından yayımlanan Asırlık Tariflerle Türk Mutfağı kitabına da dikkat çekti. Türk yemek kültürünün binden fazla çeşidi hakkında bilgi paylaşan kitabın yakın dönemde Özbek dilinde basılacağını duyurdu.
Bu etkinlik önemli. Türk kültürünün, özellikle Anadolu'ya, Anadolu'daki Türk kültürünün yansımasını bugünkü Türk mutfağı ürünlerinde görebiliyoruz. Oldukça zengin bir geçmişe sahip Türk mutfağı, dünyanın sayılı mutfaklarından tüm dünyaya hakkıyla tanıtabilmek için bu Türk Mutfağı haftasını düzenledik.
Etkinlik için Türk mutfağının en seçkin yemekleri hazırlandı. Düğün çorbası, humus, çiğ köfte, çoban salatası, hünkâr beğendi gibi yemekler ikram edilerek Özbek medya mensuplarına tanıtıldı.